Dur dur. Şu artık şu videoyu bir izleyelim mi?
Ruhi Çenet. Ne zaman
Öleceğim artık. İzlemem lazım.
öleceksiniz? Dünya Sağlık Örgütü yaşam tablolarını videolarımı izleyen sizlerin YouTube analizleriyle birleştirerek gördüm ki bu videoyu şu anda izleyen üç yüz elli kişi tahminen bir yıl sonra bu dakikalarda hayatta olamayacak.
Ne bileyim. Tamam, biraz depres, depresif bir yaklaşım bu.
Günümüzden yüz yirmi
Not liking this.
yıl sonra ise bu videoyu izleyen
<laughs> Benim küçüklüğümden beri hep aklımda bir yaş var. yirmi yedi yaşı. Hiçbir şey yok yani. yirmi yedi yaşıma kadar bir şey de koymadım. yirmi yedi yaşım. Sadece bir aklımda böyle bir yirmi yedi yaş şeyi var. Bir içgüdüsel olarak hep böyle bir yirmi yedi yaşımı şey yapıyorum. Acaba yirmi yedi yaşımda mı öleceğim? yirmi yedi yaşımda bir şey mi olacak? Bilmiyorum. Hep bir yirmi yedi var kafamda. Neden hiçbir fikrim yok. yirmi yedi ile ilgili ne derdim var onu da bilmiyorum. yirmi sekiz yaşındayım. O düşünce kolpa sal gitsin. Ama dur ben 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 kendim yirmi yedi. Sen değil.
hiç
Askere giderim umarım yirmi yedide artık. <laughs> Öyle bir şey olsun.
kimse veya etrafınızda gördüğünüz hiçbir insan yaşamayacak.
<coughs> Evet, yabancılarda bir de yirmi yedi uğursuz. Bende de küçüklüğümden beri bir yirmi yedi var. Ben onu sonra öğrendim. James bir tane adam vardı. James John mı? Öyle bir şey. Çok fazla yirmi yedi yaşında ölen rapçi mapçi var. yirmi yedide ölen çok fazla insan var. Korktum sonra. Ama ben küçüklüğümden beri hep bir yirmi yedi vardı. Bir bak olmaz büyük ihtimal ama neyse.
Bu videoyu izleyen hiç kimse veya etrafınızda gördüğünüz hiçbir insan yaşamayacak. Peki hangi ölüm türü size ne kadar acı verecek?
Sıçtık vur. Abi bugün öğrendiğim bir bilgiye göre Keyboard Cat videosu bin dokuz yüz seksen dört yılında çekilmiş. Kedinin adı Fatso ve kedi dünyanın en ünlü ve YouTube eğlence getiren kedi olmaktan önce bin dokuz yüz seksen yedide öldü. Rip. Biliyorum ben o olayı. Shiro teşekkür ederim. Baho. Hoş geldiniz. Vurularak ölmek. Wow.
Kafanıza mermi sıkılmasıyla gerçekleşebilecek bir ölümde ölüm süresi bir saniyedir. Direkt olarak beyin ölümü gerçekleşen bu vakada silahın yönü ve türüne göre kurtulma şansı yüzde üç, hissedilen acının oranı yüzde beştir. Yükseklik otuz metre veya daha fazlaysa ölüm ilk temastan itibaren en fazla beş saniye içinde gerçekleşir. Çarpmanın etkisiyle kafatasının yarılması, iç organların patlaması ya da kırılan kaburgaların kalbi parçalaması ölüme sebep olan durumlardır. Kurtulma şansı yüzde beş, hissedilen acının oranı yüzde yedidir.
Ama şöyle bir şey var. Sen o yüksekten düşerken yani ne düşünürsün lan acaba?
Çok korkunç yani.
Soğuk ortamlarda kıyafetsiz bir şekilde insan vücudu canlılığı sürdürmek için gereken sıcaklığı muhafaza etmekte iyi değildir ve bu çok fazla enerji gerektirir.
Ölüm tavsiyesi değildir.
Rahat ve sıcak hissettiğiniz normal bir günde bile gün içinde aldığınız kalorinin neredeyse yarısı sadece vücudunuzun mevcut sıcaklığını koruması için kullanılır. Eğer bir insanı çırılçıplak soyup sıfır santigrat derecedeki bir ortama koyarsanız iç vücut sıcaklığının düşmesiyle yirmi dakikada ölür.
Tabi. Ne yapma Ruhi?
Soğukta acının en çok hissedildiği an donmanın yaşandığı ilk zamanlardır. Bunu uykunuzun gelmesi ve uykuya dalmanız takip eder ki bu sayede hissettirdiği acı yüzde yirmilere kadar düşer. Eğer uyku durumu olmasaydı bu oran yüzde kırk yüzde elli civarına kadar çıkabilirdi.
O zaman uyumayacaksın. Öyle bir şey vardı, evet, öyle bir geyik var zaten. Donma şeyiyle baş başa kalan insanlar uyuma uyuma derler ya sürekli. Uyutmamaya çalışırlar.
Eğer bin volt ya da üzerinde bir elektrik akımına kapılırsanız, ölümün gerçekleşme süresi iç organların yanmasıyla yaşanan doku kaybı nedeniyle iki saniye olur.
What the fuck?
Bu iki saniyenin vereceği acı oranı yüzde yirmi beştir.
Ya Feyzullah yarrak yazmışsın chat'e de. Ben en fazla istediğiniz şeyi sormamıştım ki chat'teki kimseye Feyzullah. Yarım saatte beklemişim bunu yazmak için. Too hard. Neyse banlandım. Açarız bir ara. Yarak Gang'den geldiler gene chat. Yarak Gang'den geldiler. Yarak Gang.
Dünyanın en yüksek noktası olan Everest Dağı'nın zirvesinde uzaya
<laughs> Gidem de yarak yazam sebepsiz.
yakın olmasından ötürü çok az hava vardır. Deniz seviyesinde alabileceğiniz oksijenin sadece üçte biri kadar. Dağcılar aylar süren bir zaman zarfında bu havaya adapte olabilirlerse bu duruma kısa periyotlar halinde dayanabilirler.
Bu boğulmak.
Fakat bir şekilde şu an bulunduğunuz yerden Everest Dağı'nın zirvesine ışınlanmış olsaydınız altmış saniye içinde oksijen yetersizliğinden bilincinizi kaybeder, iki dakika içinde boğulurdunuz.
Nasıl şaka?
Neredeyse uzaya astronot kostümü olmadan çıkan bir insanın öleceği kadar hızlı. Suda boğulmak da aynı hızda gerçekleşir. Boğulan biri suda nefes almaya çalıştıkça ciğerlerine dolan su akciğerlerini patlatır ve bu yüzde elli beş oranında acı veren bir ölümle sonlanır.
Bu çok korkunç ya. Ne?
Kesici bir aletle sinirlerin yoğun olduğu gırtlağın kesilmesi sonucu görülen ölümün süresi üç dört dakika civarındadır ve hissedilen acı yüzde altmış beş civarındadır. Ölüm süresi
Şurada şey var. Geyser var. Acaba köpek hikayesini anlatacak mı?
tahmini beş dakika. Fakat yaşanan yüzde seksenlik acının tarifi ancak şu şekilde olur. David Allen Kirbon bir arkadaşıyla Yellowstone Ulusal Parkı'nı ziyaret edecekti. David'in arkadaşı yanında çoğu köpek gibi suya atlayıp dalmaya bayılan köpeğini de getirmişti.
Ha o. Mu? Ha o bak.
Ama Yellowstone çoğu doksan santigrat derecenin üzerindeki kaynar sulardan oluşan doğal havuzcuklarla doludur.
Çok korkunç ya.
Kesinlikle yüzmek için uygun yerler değildir.
Biz bunun şakasını hangi oyunda yapmıştık?
Hangi oyunda yapmıştık ya?
Musi ismindeki bu köpek arabadan kurtulur kurtulmaz en yakındaki
Şakası değil de bunu. Bir geyser vardı bir tane oyunda. Şakası yapılmadı. Hayır, şakası değil. Şakası yapılmadı. Hayır. Emre Durmuş videosunda hatırladık. Tamam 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 tamam. Şakası değil. Şaka değil. Şaka yok. Şaka yok. Gartic'te şakası yapıldı. Geyser çizme şakası. Emre Durmuş videosunda muhabbet konuştuk. İki hikaye çok farklı bir şekilde bağlandı. Tamam. Sıkıntı yok.
havuzlardan birine atlamış, acı ve ağrılarından dolayı bağırmaya başlamış ve David uyarı işaretlerine ve onu önlemeye çalışan diğer park ziyaretçilerine rağmen köpeğin ardından suya atlamıştı. Ama onu inanılmaz yanık ağrıları nedeniyle sudan çıkaramadığı gibi kendisi de sudan çıkamamıştı. Havuzdan çekilerek çıkartılan David'in pişen gözleri tamamen kör olmuş ve tüm vücudu üçüncü dereceden yanıklarla kaplanmıştı. Bir park ziyaretçisi David'in ayakkabısını çıkarmaya çalıştığında erimiş ayağı ve ayağındaki et ayakkabı ile birlikte bütün olarak dışarı gelmişti. Ve ertesi sabah David ve köpek hastanede tüm çabalara rağmen kurtulamadı.
What the fuck? Oğlum bildiğin haşlanıyorsun ama yani. Doğru düşünsene yani. Haşlanıyor. seksen derece falan. G kuvveti çok kötüdür ya. Bu arada pardon. Kızım Kaslı Sena'yı da Kanuni Sultan Süleyman'la bir ve bir tavlaya yazar mısın? Teşekkür ederim Sena. Kaslı Sena. Öpüyorum.
iki bin on yılında Julionas Urbanas
Aa evet, böyle bir şey var. Ötenazi roller coaster'ı. O, o galiba değil mi?
Abi internet gitti, bir şarkı daha getirdim, önceki nasıldı bu arada?
O tabii o. Açık duruyor. <laughs> Ona da bakacağım.
isimli bir adam ölüm treni adını verdiği hız trenini yirmi dört adet yolcu yükleme kapasitesine sahip ve yerden beş yüz on metre yüksekliğe kadar dik çıkacak şekilde tasarladı.
Evet.
Şu ana kadar inşa edilmiş en uzun hız treni New Jersey'deki Kingda Kai'di ve yalnızca yüz otuz dokuz metre yükseklikteydi. Ölüm treni bundan üç kat daha yüksek tasarlandı ki bu İstanbul'daki en yüksek gökdelenin neredeyse iki kat uzunluğundadır. Tasarıma göre trenin yukarı çıkması için tam iki dakika zirveye doğru yükselmesi gerekir. Bu da trendeki kişilere geri dönmek hakkında karar vermek için zaman tanır. Yeryüzünü ve binaları gittikçe daha da küçük görmek şüphesiz korkunç bir deneyim. Ve ölümün diğer tarafa indikten sonra geleceğini bilmek yolcuların hissettiği gerginliği arttırır. Tren zirveye çıktığında isteyen kişilerin güvenli bir şekilde yeryüzüne asansörle geri dönmesi için durur. Trende kalmayı seçenler bir düğmeye basarak bunu onaylar
What the fuck? Baba döner ki Egan teşekkür ederim yarım yıl için yazacağım seni de ayakçı köfte bende.
Ve son yolculukları başlar. Tren saatte üç yüz altmış kilometrelik bir hızda tepeden hızla aşağı doğru düşer ve sonra üst üste yedi kez ters dönme aşamasının ilki başlar. Trenin bu dönüşümlerin yedisini tamamlaması altmış saniye sürer ve ilk iki dönüşte yolcuların beyin ölümü çoğunlukla gerçekleşir. Kalan beş dönüş ise ölümü garantiye almak içindir. Çünkü altmış saniye boyunca tüm yolcular çapın da daralmasıyla her daim on G kuvveti hissederler. on G kuvvetinin ne kadar büyük olduğunu anlamanız için şu bağlamları dinleyin. Ayakta durursanız o anda yaklaşık bir G kuvvetine maruz kalırsınız. Bir Bugatti Veyron ile iki nokta dört saniyede yüz kilometre bölü saat hızlanırsanız
Ama Ruhi reklam böyle olmaz ki yani.
bir nokta elli beş G, uzaya fırlatıldığı sırada uzay mekiğinde bulunursanız üç G deneyimlersiniz. Bu ölüm treninde ters dönmelerle on G yaşamış olduğunuz için ilk yirmi saniyede serebral hipoksi yaşarsınız. Yani kanınız vücudunuzun alt kısımlarına doğru ilerler ve beyniniz hayatta kalmak için yeterli miktarda oksijen alamaz. Fark edeceğiniz ilk şey görüşünüzün grileşmesidir. Daha sonra gözünüz kararır ve en sonunda bilincinizi kaybedip ölürsünüz. Kulağa çok acı verici gelse de Julijonas Urbonas ölüm trenini korkunç derecede ağrılı hastalıkları veya tedavi edilemez koşulları olan insanların acısız ve eğlenceli bir deneyimle hayatlarını sonlandırmalarını sağlamak için tasarladı.
Yani eğlenceli ölüm kısacası. X-Light teşekkür ederim.
Bazı olağanüstü sağlam kişiler tüm deneyimden sağlam kurtulabilseler de bu şüphesiz kalıcı bir hasar bırakacaktır.
Oğlum oradan sağlam çıkarsan çok daha korkunç olur ki bu arada. Yep, çok eğlenceli.
Peki, Türkiye'de insanlar genel olarak neden dolayı ölüyor?
Eğlenceli.
Ve siz en yüksek olasılıkla nasıl öleceksiniz? Türkiye Sağlık Araştırmaları Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan sağlık istatistiklerine göre Türkiye'de dolaşım sistemi hastalıkları ölüm nedenleri arasında yüzde kırk nokta dörtlük bir oranla birinci sıradadır. İyi huylu ve kötü huylu tümörler yüzde yirmi nokta sıfır yedi ile ikinci sırada yer alırken solunum sistemi
Kim attı lan bu videoyu? Kim attı lan bu videoyu?
hastalıkları ise yüzde on nokta yedi ile en sık ölüm nedenleri arasında üçüncü sırada yer alır. Peki tüm bunlara karşı sağlığımızı koruyabilirsek ölümsüz olabilir miyiz?
<laughs> Anlatma ruh içen et. <laughs> Korkuyorum.
Herkes ölümsüz olsaydı nüfus artışının önüne geçilemez ve kaynaklar tükenirdi. Yaşlanmayı durdurmak çoktan bulundu ve nüfus patlaması yaşayan dünyadan saklanıyor mu? Bu korkunç komplo teoriyi çok yakında yükleyeceğim bir videoda anlatacağım.
Korona o yüzden yayıldı değil mi? Çok nüfus şey düşsün diye.
Yüklendiğinde haberdar edilmek için abone olmayı unutmayın. Ama önce sizi şu çok bahsettiğim ölüm trenine bindirelim. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Bu ne, Roller Coaster Tycoon bir mi? Let's go! Bindir beni Ruhi Çenet. Let's fucking go! Ölüm treni! Whee! Hep birlikte. Kalbim sıkıştı lan bir, bir dakika. Ölmemiş. Hani eğlenceliydi oğlum. Kıyametin ortasında biniyoruz trene. E ne oldu oğlum? Bir şey olmadı ki.
Kelime-i şehadeti unutma chat.
Şaka lan, ölmedim. Nice.